Selman-ı Farisi'nin Müslüman olması. Gün geçtikçe İslam'ın nuru yayılmaya, Resulullah Efendimizin mübarek ismi işitilince kalplerde yer tutmaya başladı. Onun gelmesini hasretle bekleyen ilim ehli kimseler arayış içinde ve heyecanla Medine'ye koşarak iman etmekle şerefleniyorlardı. Bunlardan birisi de Selman-ı Farisi Hazretleriydi. O Müslüman olmasını şöyle anlatmıştır. Ben Faris'in, İran, İsfahan şehrinin Cey köyündenim. Babam köyün en zengini olup, arazimiz ve malımız çoktu. Evin yegane çocuğu ve babamın tek sevgilisiydim. Bunun için beni kız gibi yetiştirirdi. Evden çıkmama izin vermezdi. Mecusi olduğu için bana mecusiliği istediği şekilde eksiksiz olarak öğretti. Evde devamlı bir ateş yanar, biz de ona tapar, secde ederdik. Babamın malı ve mülkü çok olduğu için, beni bir ara dışarıya çıkardı ve, ''Yavrum, ben öldüğüm zaman, bu malların sahibi sen olacaksın. Onun için git mallarını ve arazilerini tanı.'' dedi. Ben de, ''Peki.'' deyip, bahçelerimizi dolaştım. Bir gün, tarlalara bakmaya gittiğimde, bir kiliseye rastladım. Hristiyanların seslerini işittim. Yanlarına gidince, İçeride ibadet ettiklerini gördüm. Ben daha önce öyle bir şey görmediğimden hayrette kaldım. Çünkü bizim ibadetimiz ateş yakıp ona secde etmekten başka bir şey değildi. Onlar ise görünmeyen bir Allah'a ibadet ediyorlardı. Kendi kendime vallahi bunların dini haktır ve bizimki batıldır dedim. Akşama kadar onları merakla seyrettim. Tarlalarımıza gitmeden karanlık basmaya başladı. Onlara, bu dinin aslı nerededir deyince, Şam'dadır dediler. Sonra, Şam'a gitsem beni de kabul ederler mi diye sorduğumda, evet kabul ederler diye cevap verdiler. Sizlerden yakında Şam'a gidecek kimseler var mıdır diye sorunca, bir müddet sonra bir kervanın gideceğinden bahsettiler. Konuştuğum kimseler az olup, Şam'dan İsfahan'a gelmişlerdi. Ben bunlarla meşgul iken, eve gitmekte geciktim. Benim dönmediğimi gören babam beni aramaya başlamış ve adam göndermiş. Aramışlar, bulamamışlar. Onlar telaş içindeyken eve döndüm. Babam, "Bu zamana kadar neredeydin? Seni aramadığımız yer kalmadı." dedi. Ben de, "Babacığım, ben bugün tarlaları dolaşmaya çıkmıştım. Fakat yolda bir Hristiyan kilisesine rastladım. İçeri girdim. Baktım ki, görmedikleri ve her şeye hakim ve kadir olan bir Allah'a iman ediyorlar." Onların ibadetlerine şaştım kaldım. Akşama kadar onları seyrettim. Onların dininin hak olduğunu anladım dedim. Bunu duyan babam "Ey oğlum, yanlış düşünüyorsun. Babalarının ve dedelerinin dini onların dininden daha doğrudur. Onların dini bozuktur. Sakın aldanma ve inanma." dedi. Ben de "Hayır. Onların dini bizimkinden daha hayırlıdır ve onlarınki hak, bizimki batıldır." dedim. Babam buna çok kızdı ve beni el ve ayaklarımdan bağlayıp eve hapsetti. Bu durumdayken devamlı Şam'a gidecek kervandan haber beklerdim. Nihayet Hristiyan rahiplerin kervanı hazırladıklarını öğrendim. İplerimi çözüp kaçtım ve kervanın bulunduğu kiliseye gittim. Buralarda duramayacağımı anlattım ve kervana katılarak Şam'ın yolunu tuttum. Şam'da Hristiyan dininin en büyük alimine sordum bana birini tarif ettiler. Onun yanına gidip halimi anlattım. Yanında kalmak istediğimi, kendisine hizmet edeceğimi söyleyip, Hristiyanlığı öğretmesini, Allahü Teala'yı tanıtmasını rica ettim. Kabul etmişti. Artık ona hizmet etmeye, kilisenin işlerini yapmaya başlamıştım. O da bana Hristiyanlığı öğretiyordu. Fakat sonradan onun kötü kimse olduğunu anladım. Çünkü Hristiyanların fakirlere vermek için getirdikleri sadaka, altın ve gümüşleri saklar, muhtaçlara vermezdi. Tam yedi küp altın ve gümüş biriktirmişti. Bunu benden başka bilen yoktu. Bir müddet sonra vefat etti. Hristiyanlar defn için toplandılar. Onlara, neden buna bu kadar hürmet ediyorsunuz? O hürmete layık bir insan değildir dedim. Sen bunu nereden çıkarıyorsun dediler ve bana inanmadılar. Ben de biriktirdiği altınların yerini gösterdim. Yedi küp altını ve gümüşü çıkardılar. Sonra bu defne ve teçhize layık bir kimse değildir diyerek bir yere atıp üzerini taşla örttüler. Yerine başka birisi geçti. Bu zat gerçekten ilim sahibi, zahit bir kimse olup dünyaya hiç ehemmiyet vermezdi. Ahirete talip bir kimseydi ve hep ahiret için çalışır, gece gündüz daima ibadet ederdi. Onu çok sevdim ve uzun zaman yanında kaldım. Hizmetini severek yapardım. Birlikte ibadet ederdik. Bir gün ona, ey benim efendim, uzun zamandan beri yanınızdayım ve sizi çok sevdim. Çünkü Allahü Teala'nın emirlerine itaat ediyor ve men ettiklerinden kaçıyorsunuz. Vefat ettiğiniz zaman ben ne yapayım, bana ne tavsiye edersiniz diye sordum. Cevap olarak, oğlum, Şam'da insanları ıslah edecek bir kimse kalmadı. Kime gitsen seni ifsad eder. Fakat Musul'da bir zat vardır. Onu bulmanı tavsiye ederim, dedi. Vefat edince Musul'a geçtim. Tarif ettiği zatı buldum ve başımdan geçenleri anlattım. Hizmetine kabul etti. O da diğer zat gibi çok kıymetli, dünyaya düşkün olmayan ve devamlı ibadet eden bir kimseydi. Ona da uzun zaman hizmet ettim. Fakat bir gün hastalandı. Vefat zamanı aynı soruları ona da sordum. Bana Nusaybin'de bir zatı tavsiye etti. Vefatı üzerine derhal Nusaybin'e gittim. Söylediği kimseyi bulup yanında kalmak istediğimi bildirdim. Kabul etti. Bir müddette onun hizmetinde bulundum. Hastalanınca beni başka birine göndermesini söyledim. Bu sefer bana Amuriye adlı Rum şehrinde bulunan başka bir zatı tarif etti.'' vefatından sonra Amuriye'nin yolunu tuttum. Söylediği bu şahsı da bulup hizmetine girdim ve uzun zaman kaldım. Onun da vefatı yaklaştı. Beni birine havale etmesini rica edince, ''Vallahi şimdi böyle bir kimse bilmiyorum. Fakat ahir zaman peygamberinin gelmesi yaklaştı. O, Araplar arasından çıkacak. Vatanından hicret edip, taşlık içinde kurması çok bir şehre yerleşecek.'' hediyeyi kabul eder, sadakayı kabul etmez. İki omuzu arasında nübüvvet mührü vardır diyerek alametlerini saydı. Bu da vefat edince söylediklerine uyarak Arap diyarına gitmeye karar verdim. Amuriye'de çalışıp birkaç öküz ile bir miktar koyun sahibi olmuştum. Beni Kelp kabilesinden bir kafile Arap beldesine gidecekti. Onlara bu sığır ve koyunlar sizin olsun beni Arap vilayetine götürün deyince, teklifimi kabul edip yanlarına aldılar. vadi Kura denilen yere gelince, ihanet edip, köledir diyerek beni bir Yahudi'ye sattılar. Yahudinin bulunduğu yerde hurma bahçeleri gördüm. Ahir zaman peygamberinin hicret edeceği yer herhalde burasıdır diye düşündüm. Fakat bir türlü ısınamadım. Bu Yahudi'ye bir müddet hizmet ettim. Sonra beni amcasının oğluna sattı. O da alıp Medine'ye getirdi. Medine'ye varınca burasını önceden görmüş gibi ısındım. Artık günlerim Medine'de geçiyor. Beni satın alan Yahudi'nin bağında, bahçesinde çalışıp hizmetini görüyordum. Bir taraftan da asıl maksadıma kavuşmanın sabırsızlığı içindeydim. Bir gün bir hurma ağacına çıkmış çalışıyordum. Sahibim biriyle bir ağacın altında konuşuyordu. Bir ara "Evs ve Hazrec kabileleri helak olsunlar." Mekke'den bir kimse Kuba'ya geldi. Peygamber olduğunu söylüyor. Bu kabileler de onu kabul edip dinine giriyorlar diye konuştular. Ben bu sözleri işitince kendimden geçer gibi oldum. Derhal aşağı inip o şahsa ne diyorsun dedim. Sahibim bana neyine lazım neden soruyorsun sen işine bak diyerek bir tokat vurdu. O gün akşam olunca bir miktar hurma alıp hemen Kuba'ya vardım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin yanına girip sen salih bir kimsesin. Yanında da fakirler vardır. Bu hurmaları sadaka getirdim dedim. Resulullah yanında bulunan eshaba geliniz hurma yiyiniz buyurdu. Onlar yediler. Fakat kendisi hiç yemedi. Kendi kendime işte alametin biri budur. Sadaka kabul etmiyor dedim. Resulullah Efendimiz Medine'yi teşrif ettikten sonra bir miktar hurma daha alıp Resulullah'a getirdim. Bu hediyedir dedim. Bu defa yanındaki eshab ile birlikte yediler. İşte ikinci alamet de çıktı dedim. Götürdüğüm hurma 25 civarındaydı. Halbuki yenen hurma çekirdekleri bin kadardı. Resulullah Efendimizin mucizesiyle hurma artmıştı. Kendi kendime bir alamet daha gördüm dedim. Resulullah'ın yanına tekrar gitmiştim. Cenaze defnediyorlardı nübüvvet mührünü görmeyi arzu ettiğim için iyice yaklaştım. Benim muradımı anlayıp gömleğini kaldırdı. Mübarek sırtı açılınca nübüvvet mührünü gördüm. Hemen öptüm ve ağladım. O anda kelime-i şehadeti söyleyerek Müslüman oldum. Sonra da Resulullah'a başımdan geçen hadiseleri bir bir anlattım. Halime taaccüp edip bunu eshab-ı kirama da anlatmama emir buyurdular. Eshab-ı kiram toplandı ben de başımdan geçenleri en ince teferruatına kadar anlattım. Selman-ı Farisi iman ettiği zaman, Arap lisanını bilmediği için tercüman istemişti. Gelen Yahudi tercüman, onun sevgili peygamberimizi met etmesini aksi şekilde söylüyordu. O esnada Cebrail aleyhisselam gelip, Hazreti Selman'ın sözlerini doğru olarak Resulullah'a bildirdi. Yahudi durumu anlayınca, kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Selman-ı Farisi, Müslüman olduktan sonra köleliğe bir müddet daha devam etti. Sevgili Peygamberimizin, kendini kölelikten kurtar ya Selman, buyurması üzerine sahibine gidip azar olmak istediğini söyledi. Buna zorla razı olan Yahudi, 300 hurma fidanı dikerek yetiştirip hurma verir hale getirmesi ve 40 rukiye altın, o zamanki ölçüye göre bir miktar altın vermesi şartıyla kabul etti. Bunu Resulullah Efendimiz'e haber verdi. O da hesabına kardeşinize yardım ediniz buyurdu. Onun için 300 surma fidanı topladılar. Resulullah Efendimiz bunların çukurlarını hazır edip tamam olunca bana haber ver buyurdu. Çukurları hazırlayıp haber verince teşrif edip fidanları kendi mübarek elleriyle dikti. Bir tanesini de Hazreti Ömer dikmişti. Hazreti Ömer'in diktiği hariç hepsi Allahü Teala'nın izniyle o sene hurma verdi. Resulullah Efendimiz o bir taneyi de söküp kendi mübarek eliyle yeniden dikti ve diktiği anda hurma verdi. Selman-ı Farisi Hazretleri anlattı ki bir gün bir zat beni arıyor ve Selman-ı Farisi mükate i fakir efendisiyle hürriyetine kavuşmak için belli bir miktarda anlaşan köle nerededir diye soruyordu. Beni buldu ve elinde bulunan yumurta büyüklüğündeki altını verdi. Bunu alıp peygamberimize gittim ve durumu arz ettim. Resulullah altını tekrar bana verip bu altını al borcunu öde buyurdu. Ben ya Resulallah bu altın Yahudinin istediği ağırlıkta değil deyince Resulullah Efendimiz o altını alıp mübarek dilinin üzerine sürdü. Al bunu. Allahü Teala bununla senin borcunu eda eder buyurdu. Allah hakkı için o altını tarttım, istenilen kadardı. Onu da götürüp verdim, böylece kölelikten kurtuldum. Selman-ı Farisi bugünden sonra Eshab-ı Suffe arasına katıldı.